Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya mazharul hak. Elf elf selatin ve elf elf selamun aleyke ya madenus sadık. Elf elf selatin ve elf elf selamin aleyke ya azimin nur. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kaf harfi selavatı. Allah'ım, mutlak manada mahlukatın en hayırlısı ve en faziletlisi olan Efendimiz Hz. Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Bizdeki her türlü vehmü nifakın izalesine vesile olacak bir salat ile Efendimiz Hz. Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Bizi kurbu mutlaka alacak bir salat ile Efendimiz Hz. Muhammed'e salatu selam ve bereket ihsan eyle. Efendimiz Hz. Muhammed'e ve düşmanla karşılaştıkları zaman mücadelenin en çetinini ortaya koyan âl-i ashabına salatu selam ve bereket ihsan eyle. Amin. Futuhat-ı Mekkiye'nin 6. kısmı. Kaf harfi. Gaf harfinin yetkinlik sırrı başındadır. Arapların ilimleri onun çapının başlangıç yeridir. Özlem onu över ve görünmezliğini yarısına, görünen yönünü ise diğer yarısına koyar. Onun hilal gibi olan eğrisine bakınız. Dolunay gibi olan başının şekline bakınız. İlke olan başka bir yaratılışa şaşılır. Onun ilkesinin ilkesi ve asrının ilkesine. Allah bizi ve seni başarıya erdirsin. Bilmelisin ki kaf, şehadet ve ceberut alemindendir. Çıkış yeri dilin sonundan genzin üzerine doğrudur. Sayısal değeri 100'dür. Basitleri elif, f, hemze ve lam'dır. Feleğ ikinci felek, feleğinin hareket süresi 11.000 senedir. Seçkinlerde ve seçkinlerin seçkinlerinde belirginleşir ve ortaya çıkar. Mertebesi dördüncü mertebedir. Otoritesi cinlerde ortaya çıkar. Tabiatı ilk analardır. Sonu sıcak kuru, diğer kısımları soğuk ve yaştır. Unsuru su ve ateştir. İnsan ve anka ondan var olur. Haller ona aittir. Hareketi karışıktır, ünsiyet verir, çifttir. Alameti ortaktır. Kendisine ait harfler elif ve F'dir.
Farklı mertebelerine göre zat, sıfat ve fiil isimleri, kaf harfine ait isimler ise başında basit harflerinden birisinin bulunduğu isimlerdir. Sırlar ehline göre zat, nurlar ehline göre ise zat ve sıfatlar kaf harfine aittir.